Merhaba arkadaşlar, biz bilim merkezine geldik. Kayseri'deyiz. Göktuğ Dinozor Parkı'nı gezecek şimdi. Gel anneciğim, Dinozor Parkı şu tarafta Göktuğ. Karşıya doğru yürü annem. Ne kadar güzel şeyler var değil mi Göktuğ içeride? Bak karşısı hemen Dinozor Parkı. Koş! Göktuğ Dinozor Parkı'na doğru koşuyor çocuklar. Çok heyecanlı, çok seviyor burayı. Yürü anneciğim. Dinozor yumurtası, hadi gir içine. Göktuğ şuradaki dinozora bak, gel. Hadi yaklaşalım, bak şimdi hareket edecek. Şuraya dokun, yaklaşalım biraz, bizi görsün. Şurada sensörü var. Çalışmıyor mu? Çalıştı çalıştı. Bak şimdi. Oo, kükredi. Koş, karşıdakilere gidelim, küçüklere.
Ben bundan korktum anne.
Bu da küçük bir dinozor.
Evet ama bunun ağzı kapalı.
Evet, hareket etmiyor galiba bunlar.
Bununki de kapalı.
Evet anneciğim.
Bunların sesi çıkmıyor maalesef.
Hadi koş, diğer taraftakilere bakalım. Daha bir sürü dinozor var. Bak bu da hareket ediyor Göktuğ. Gel şuradakilere de gidelim. Ne var orada? Bakabilirsin. Yaklaş.
Hı.
Gel bak şu yumurtanın içine gir de annem resmini çeksin senin.
Koş hadi karşıya doğru. Evet, tavşan taps.
Yavrusu da var.
Bak bu da hareket ediyor Göktuğ. Oraya yaklaş anneciğim, bak şurada sensör var. Şimdi hareket etmeye başlar.
Etmiyor.
Gözlerine bak Göktuğ. Bak o da kuyruğunu sallıyor. Oo, bu kükrüyormuş.
Bak bir hareket ediyor.
Evet, bu büyük taş atlas hareket ediyormuş.
Bak bu hareket etmiyor ama. Bak buna hareket ediyor bir tane.
Kuyruğunu sallıyor. Aa, burada yavrusu da var Göktuğ. Şuna bak. Göktuğ burada kocaman bir T-Rex iskeleti buldu çocuklar. Bakın size göstereyim ben bunu. Kocaman, gerçekten çok büyük bir iskelet var burada.
Bir baksana ne kadar büyük ismi.
Ayakları falan kocaman değil mi oğlum? Bütün kaburgaları falan burada görünüyor.
Evet, tırnakları var.
Evet, hadi hoşça kal yap arkadaşlara. Biz devam edelim gezmeye. Hoşça kalın çocuklar.